Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun kıymetli izleyicilerimiz. Cüzden Mesajlar programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18. cüzümüzde sizlerle birlikte olacağız inşallah. 18. cüzde Mü'minun ve Nur surelerinin tamamı, Furkan suresinin ise baş kısmı bulunmaktadır. Bu üç surede de ideal müminin sıfatları anlatılmaktadır. 18. cüzde temel konular şunlardır. Birinci mesaj olarak şunu nitelendirebiliriz. Kurtuluşa eren müminlerin sıfatları. Müminun suresinin başında cennetlerin en güzeli olan Firdevs cennetine girecek müminlerin vasıfları zikredilmektedir ki birincisi, namazlarını huşu içinde kılan kimseler, boş faydasız şeyleri terk eden kimseler, zekat verenler, namuslarını koruyanlar ve emanete riayet edenler Firdevs cennetine girecek kimseler olarak nitelendirilmektedir. Daha sonra Allah Teala'nın verdiği nimetler ve bu nimetleri inkar edenlerin hazin sonları, Müslümanların da aynı hataya düşmemeleri konusunda uyarılar bulunmaktadır. Müminun suresi Mekke'de nazil olmuş 118 ayet-i kerimesi olan bir suredir. Müminun, Allah'a iman edenler manasına gelmektedir. Surenin girişinde kurtuluşa erecek olan müminlerin vasıfları zikredilmekle beraber en belirgin özellikleri açık olarak ifade edilmiştir. Peygamberlerin mücadelelerinden kesitler sunulmuştur, ahiret ahvalinden örnekler verilmiş ve yeniden dirilişin ispatı için örnekler verilmiştir. Özellikle surenin tamamına baktığımızda müminlerin en belirgin özellikleri ayrı ayrı zikredilmektedir. Peygamberlere karşı gelen kavimlerin özellikleri anlatılmış ve hak yoldan saptıklarına değinilmiştir. Allah inancına sahip olmalarına rağmen müşriklerin şirk inancına ve onların saplantılarına dikkat çekilmiştir. Müminlerin ahirette elde edeceği nimetlere değinilmiş ve inançsızların pişmanlık içinde olacaklarından bahsedilmiştir. Şimdi kısaca ayetlerimizi açıklayacak olursak 1 ve 11. ayetler arasında kurtuluşa eren müminlerin en önemli özellikleri şunlar olarak nitelendiriliyor. Namaz, boş şeylerden uzak durma, zekat, iffet, emanete riayet, ahde vefa ve namaza devam etmedir.
Allah Teala bu özelliklere sahip olan müminlerin Firdevs cennetine gireceğini müjdelemiştir. 12 ile 16. ayetler arasında ise insanın yaratılış aşamasından bahsedilmiştir. İnsanın sudan, kandan, etten ve kemikten yaratıldığını, öldükten sonra tekrar diriltileceği belirtilmiştir. 17 ile 22. ayetler arasında Allah Teala'nın vermiş olduğu bazı nimetlerden söz edilmiştir ki bu su, hayvanların ve değişik renkte ve çeşitlilikte besinlerin insanın faydalanması için yaratıldığı ifade edilmiştir. 23 ile 30. ayetler arasında Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın mücadelesi, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın mücadelesine karşılık halkının ona iman etmemesi, Nuh Aleyhisselam'ın Allah'ın emriyle bir gemi yapıp kendisine inananlarla birlikte ve bazı hayvanları da yanına alarak tufandan kaçışı anlatılmaktadır. 31 ve 44. ayet-i kerimeler arasında Nuh Aleyhisselam'dan sonra gelen kavimlerin de Allah Teala'dan uzaklaştığını, bozulduğunu, onlara peygamber geldiğinden ve halkların bu peygamberleri yalanladıklarından, ölümden sonraki hayata inanmayanların kurumuş kemikleri elleriyle gösterip bunların yeniden hayat bulmaları imkansızdır dediklerinden ve Allah Teala'nın bunları helak ettiğinden bahsedilmiştir. 45 ile 50. ayetler arasında Hazreti Musa ve Hazreti Harun'un tevhid mücadelesinden bir kesit sunulmuş, Hazreti İsa ve Hazreti Meryem'in Allah'ın mucizesi olduğu nitelendirilmiştir. 51 ve 56. ayetler arasında Allah Teala peygamberlere hitaben temiz şeylerden yiyin ve salih ameller işleyin buyurmuştur. İnsanların önceden tek bir ümmet olduğunu fakat daha sonra dağıldıkları belirtilmiş ve bu dünyada kendilerine nimet verilen kimselerin elde ettiklerinin hayır olmadığı ifade edilmiştir. 57 ve 61. ayetler arasında müminlerin bazı güzel özellikleri anlatılmıştır. Onlar Rablerinden korkarlar, onun ayetlerine iman ederler, şirk koşmazlar, kalpleri ürperir ve hayır işlerinde koşuştururlar buyurulmuştur. 62 ve 77. ayetler arasında Allah Teala'nın herkese gücünün yettiği kadar sorumluluk vereceğinden, inkarcıların durumundan, İnkarcıların kendi arzularına göre hareket edilseydi göklerde ve yerde herhangi bir düzenin kalmayacağından bahsedilmiştir.
78 ve 92. ayetler arasında Allah'ın vermiş olduğu göz, kulak gibi nimetlerden, insanın yeniden diriltileceğinden, inkarcıların yeniden dirilişi kabullenemediklerinden, müşriklerin Allah'a çocuk isnat etmelerinden, birden fazla ilah olsaydı kainatın düzeninin bozulacağından ve bu düzenin asla korunamayacağı belirtilmiştir. Ve Allah Teala'nın noksan sıfatlardan münezzeh olduğu ifade edilmiştir. 93 ve 98. ayetler arasında azap geldiği vakit zalimlerle birlikte bulunmamak gerektiğinden ve bunun için dua etmek gerektiğinden, kötülükleri savmak ve şeytanın dürtmelerine karşılık Allah'a sığınmak gerektiğinden bahsedilmiştir. 99 ile 104. ayetler arasında öldükten sonra günahkarların yeniden dünyaya gelmek için temennide bulunacaklarından ve sura üfürüldükten sonra herkesin birbiriyle bağı olan kimselerin dağılacağından, amel terazisi ağır gelenlerin kurtulacağından ve amel terazisi hafif gelenlerin cehenneme gideceklerinden bahsedilmiştir. 105 ile 118. ayetler arasında cehenneme giren inançsızların dünyadayken işledikleri suçlar arasında müminlerle alay etmeleri zikredilmiştir. Dünya hayatının onlar için birkaç gün gibi kısa bir süre olduğundan, insanın ise boşu boşuna yaratılmadığından ve Allah'tan başkasına ibadet edenlerin iflah olmayacağından bahsedilmiştir ki surenin sonunda Rabbim beni bağışla, bana merhamet et, sen merhamet edenlerin en hayırlısısın ayetiyle sure bitirilmektedir. Cüzümüzün ikinci mesajı ahlak müminlerin en temel sıfatıdır. Cüzdeki diğer sure Nur suresidir. Nur suresi adeta Müminun suresinin devam niteliğindedir. Buna göre ideal mümin ahlak seviyesi yüksek olan, başörtüsü ve tesettürü Allah'ın emri olarak kabul eden, başkalarının ırzına dil uzatmayan, dedikoduların peşinde olmayan ve dilini koruyan kişidir. Bu surede özellikle iki büyük tehlikeye dikkat çekilmiştir: Zina ve iftira. Bunlara karşı ceza, boykot yani kamuoyu baskısı ve ahlaki eğitim yöntemleri anlatılır. Bu surede ideal müminin sıfatları ahlaki açıdan şöyle açıklanmaktadır. Onlar zinadan kaçarlar. Başkasına iftirada bulunmazlar. Günah işlediklerinde tevbe ederler ve bir daha o günaha dönmezler.
Hazreti Peygamber'e ve eşlerine saygılıdırlar. Tesettüre dikkat ederler. Karşı cinsi gördüklerinde gözlerini yere indirirler ve harama bakmazlar. Evliliğe teşvik ederler. Sabah akşam Allah'ı zikrederler ve farzları yerine getirirler. Çocukları doğru eğitirler. Ticaretleri onları ibadetten alıkoymaz. Evlere girince selam verirler ve eşlerine iyi davranırlar. Nur suresi Medine'de nazil olmuş 64 ayet-i kerimesi bulunan bir suredir. Nur, ışık, aydınlık anlamına gelmektedir. Surede Allah Teala'nın nur olduğu belirtilmiştir. Bu surede toplum adabından bahsedilmiştir. İftiranın ve zinanın cezasına değinilmiştir. Hazreti Ayşe'ye yapılan iftira ile ilgili ayetler nazil olmuş ve onun iffetli olduğu açıklanmıştır. Birçok adab-ı muaşeretin de bu surede yer aldığını görmekteyiz. Evlere izin alınarak girilmesi gerektiği, erkeklerin ve kadınların iffetli olmaları gerektiği, tesettür, çocuk terbiyesi, yemek yeme adabı ve farklı alanlarla ilgili konular bu surede zikredilmiştir. Hazreti Peygamber'e itaatin öneminden bahsedilmiş, Allah'ın kuvvet ve kudretine işaret eden delillerden bazısı bu surede zikredilmiştir. 1 ve 10. ayet-i kerimeler arasında zinanın günahından ve cezasından bahsedilmiştir. Zina eden kişilerin tevbe etmedikleri sürece onların şahitliklerinin kabul edilmeyeceğini, tövbe ettikleri takdirde Allah Teala'nın affedeceğini belirtilmiştir. Nitekim 4. ayet-i kerimeyi şöyle okuyacak olursak, İffetli kadınlara zina iftirasında bulunup da 4 tane şahit getiremeyenlere 80 tane kırbaç vurun. Bir daha bu kimselerin şahitliğini de kabul etmeyin. İşte bunlar yoldan çıkmış kişilerdir buyuruyor Allah Teala. 11 ve 26. ayetler arasında Hazreti Ayşe'ye yapılan iftiranın konusu geçmektedir. Allah Teala onun iffetli olduğunu belirtmiş ve ona iftira edenlerin ise cezalandırılmasını istemiştir. Allah Teala burada müminleri ciddi bir şekilde uyarmıştır. Kulaktan dolma bilgilerle kimsenin iffeti hakkında söz söylenmemesi gerektiği, aksi halde Allah'ın azabına müstahak olacakları ve dünyada 80 kırbaç cezası ile cezalandırılacakları belirtilmiştir. Allah tövbeleri çokça kabul ettiği de belirtilmiştir. O iftiranın sözlerini duyduğunuz zaman bu konuda konuşmanız doğru değildir. Ya Rabbi sen noksan sıfatlardan münezzehsin, bu büyük iftiradır demeniz gerekmiyor muydu buyuruyor Allah Teala ayet-i kerimede.
27 ve 34. ayetler arasında bir yere girerken izin alarak girilmesi gerektiğini ve selam verilerek girilmesi gerektiğinden, erkeklerin ve kadınların gözlerini ve iffetlerini korumaları gerektiğinden, kadınların örtünmesinden, bekarların bir an önce evlendirilmesi gerektiğinden, evlenmeye gücü yetmeyenlerin ise iffetlerini koruması gerektiğinden bahsedilmiştir. 35. ayet-i kerimede Allah'ın bir ismi olan ve bu surenin de ismi olan Nur ayeti geçmektedir. Allah Teala'nın göklerin ve yerin nuru olduğu belirtilmiştir. 36 ve 40. ayetler arasında ticaretin müminleri zikirden, namazdan, zekat vermekten alıkoymadığından ve kafirlerin yaptıkları amellerin serap gibi boş olduğundan bahsedilmiştir. 41 ve 45. ayetler arasında gökte, yerde ne varsa hepsinin Allah Teala'yı tesbih ettiğinden, Allah Teala'nın kudretinden, yüceliğinden ve her türlü canlıyı yarattığından bahsedilmiştir. 46 ve 57. ayetler arasında Hazreti Peygamber'e itaat etmenin öneminden, münafıkların Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmediklerinden ve Hazreti Peygamber'e itaat edenlerin kurtulacaklarından bahsedilmiştir ki bu ayetler arasında 8 defa Peygamber'e itaat etmenin önemi ve gerekliliği geçmiştir. 58 ve 61. ayetler arasında ise çocukların anne babaların evlerine ya da odalarına girerken bile izin istemek gerektiğinden, iffetin her yaşta korunması gerektiğinden, evlere giriş adabından, akraba ve dostların evlerinde yemek yemenin caiz olduğundan ve evlere girerken selam verilerek girilmesi gerektiğinden bahsedilmiştir. 62 ve 64. ayetler arasında ise savaş ve cihat gibi toplu işlerde izin almadan ayrılmamak gerektiği anlatılmış ve Hazreti Peygamber'in emirlerine karşı gelenlere elem verici bir azabın müstahak olacağından bahsedilmiştir. Cüzümüzün 3. mesajına geldiğimizde ise Kur'an'ın müminlerde bir farkındalık oluşturmaya çalıştığını öğreniyoruz. Bu cüzün sonunda Furkan suresinin giriş kısmı bulunmaktadır. İlk ayette Kur'an-ı Kerim'in misyonundan alemler için bir uyarıcı olduğu hatırlatılır. Sonra daha farklı konulara değinilir. Bununla farklılık ve farkındalık oluşturulmaya çalışılır.
Her şeyi yaratan Allah, hiçbir şeyi yaratamayan aciz putlarla bir değildir. İyiler için cennet, kötüler için cehennem söz konusudur. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'i kabul edenler ve reddedenler, peygamberler ve ümmetleri, gündüz ve gece, yağmur, kuraklık, baki olan, fani olan, gökler ve yerler, tatlı su ve tuzlu su gibi konular bu surede değinilmektedir. Furkan suresi Mekke'de nazil olmuş 77 ayet-i kerimesi bulunan bir suredir. Furkan, hak ile batılı ayıran demektir. Buradaki Furkan, Kur'an'ın bir ismi anlamındadır. Surede Kur'an'ın önemine değinilmiştir. Peygamberlere karşı gelen insanların tutumlarından bahsedilmiş ve peygamberlerin insanlar için seçildiği ifade edilmiştir. İnançsızların iman etmemek için inat etmelerine değinilmiş ve cehennem azabından bahsedilmiştir. Ahiret ahvali ile ilgili birçok konu bu surede anlatılmıştır. Özellikle son bölümde müminlerin vasıflarına değinilmiştir. 1 ve 6. ayetler arasında Allah'ın Furkan'ı yani Kur'an'ı indirdiğinden, göklerin ve yerin yönetiminin Allah'a ait olduğundan, insanların Allah'ı bırakıp hiçbir faydası ve zararı olmayan şeyleri ilah edindiklerinden ve Kur'an'a eskilerin masalları diye hakaret ettiklerinden bahsedilmiştir. 7 ile 11. ayetler arasında müşriklerin Peygamber Efendimizin yemesini, içmesini ve geçimini temin etmek için ticaret yapmasını yadırgadığı, bir peygamberin yanında ya bir melek bulunması ya da peygamberin zengin olması gerektiği dedikleri anlatılmıştır. Aslında onlar Hazreti Peygamber'i değil, kıyameti ve kıyamet sonrasını inkar ediyorlardı. 12 ve 16. ayetler arasında cehennemin uğultusunun uzaktan bile işitileceğinden, oraya atılan kimselerin helak olmak için çırpınacağından bahsedilmiş, bunun karşılığında ise cennette arzulanan her şeyin olacağı belirtilmiştir. 17 ile 20. ayetler arasında Allah'ın müşrikleri toplayıp hesap soracağından, tüm peygamberlerin insanlar içerisinden seçilmiş olduğundan ve onların da yemek yediklerinden ve geçimlerini temin etmek için çarşı ve pazarda dolaştıklarından belirtilmiştir ki Furkan suresinin 20. ayet-i kerimesini okuyarak bugünkü cüzümüzü tamamlayalım. Senden önce gönderdiğimiz tüm peygamberler de yemek yiyor ve geçimlerini temin etmek için çarşıda dolaşıyorlardı. Sizleri birbirinizle imtihan ediyoruz. Bakalım sabredecek misiniz? Rabbin her şeyi görüyor buyuruyor Cenab-ı Allah. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum.